Ne yapıyorsunuz?
Vay. İyi. Senden ne haber?
Sinemaya gideceğiz dediğiniz gece bu kezolarla karakola düşmüşsünüz.
Ne alakası var kızım, ne karakolu?
Serkan anlattı her şeyi. Sen hangisine yürüdün? Buna mı?
Ha nasıl? Güzel kız ama değil mi?
Çok zevksizsin.
Bak Defne, bunlar aramızda kalacak tamam mı? Kimseye söyleme.
Yo, her şeyi anlatacağım. Yetimhane kızlarıyla takılmış bu gerizekalılar diyeceğim. Sonra polis gel...
Şşt, lan bir sus. Bağırma. Tamam bak, ne istersen yaparım ama kimseye anlatmak yok, tamam?
Al şu çantamı sınıfa götür hemen.
Ay, yok artık. Güney.
Bana ne oğlum, götür. Öter vallahi biliyorsun.
Hadi hadi.
Ulan Güney.
Hiç acımıyorsun değil mi bu çocuğa?
Yo.
O değil de en güzelleri bu biliyor musun?
Ay aptalsın sen ya.
Ne?